Herkese merhaba. Bu videoyu çekmemdeki amaç e, oyun içerisinde yaşamış olduğum problemleri sizlere aktarabilmek ve e, bir an önce yönetici arkadaşların çözüm bulmasını e, sağlamak. Öncelikle oyuna gireli çok fazla bir zaman olmadı. Yaklaşık on on beş dakika kadar sürede oyunda karakter. Buna rağmen yaşamış olduğum öncelikle sorunlar şundan ibaret. Ee, şeffaf ekran sorunundan bahsediyordum. Ee, görüyorsunuz etkinlik bölümünü açtığımda e, tamamen şeffaf bir şekilde yalnızca bu etkinlikten vereceği e, itemleri gösteriyor. Yine bir diğer etkinlik bölümünü açtığımda ise aynı şekilde görüyorsunuz. Tamamen arka taraf şeffaf ve sadece yazıları verdiği itemleri gösteriyor yine aynı şekilde. Alta bastığımda yine arka plan tamamen şeffaflaşmış. Ee, yalnızca yazıları gösteriyor. Ee, örneğin P M'yi göstereyim yine aynı şekilde. Bakınız P M atıyorum. Arkadaşım P M'si tamamen şeffaf. Yani ben e, yalnızca yazılanları görebilirim. Başka bir şeyi göremiyorum maalesef. E, bu şurayı da göstermek istiyorum izninizle. Çok pardon. Bu bölümü açabilirsem, evet. Bakın şeffaflıkla alakası yok. Tamamen kapalı. Şeffaflık tamamen kapalı benim e, ayarlarımda. Ama oyunun yapmış olduğu bug yüzünden, hata yüzünden tamamen şeffaf kalıyor ve oyun oynayamıyorum. Bununla birlikte belli bir süre sonra, yani yaklaşık yirmi yirmi beş dakika, yarım saat içerisinde e, oyun hata vererek oyundan atıyor. Gate geçişlerinde e, veya P K sırasında on K kaldırdığım anda oyundan atıyor beni. Buna bir çözüm bulamadık. Yapmış olduğum işlemlerde Windows on yüklüydü. Ee, öncesinde e, S D N dosyasının ismimi değiştirmemi istediler. İsmini değiştirdiğimde çözüm olmadı. Daha sonrasında tamamen dosyalarla birlikte oyunu silip yeniden sitesinden kurdum. Yine bir çözüm olmadı. Format atmamı istediler. Windows ondan Windows on bire e, format atıldı. Yine çözüm olmadı. Yine aynı şekilde sorunlar devam etmekte. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Benim gibi mağdur olan arkadaşlarımız da var. E, lütfen hızlı bir şekilde çözüm bulmanızı rica ediyoruz.
Yine aynı zamanda e, gate'den geçmeyi deneyelim. Bakalım bir hata verecek mi? Gate'i açtığımda yine görüyorsunuz şeffaf tamamen. Gate'den geçmeden önce e, bu bölümü de göstermek istiyorum. Klan bölümü görüyorsunuz. Friend bölümü görüyorsunuz. E, arşiv bölümü yarısı var yarısı yok görüyorsunuz. Gate'den geçmeye çalışalım. Gate yine şeffaf. Buradan Maradon'u seçiyorum. Yazılar da gidiyor artık yavaş yavaş. Ee, bakalım gate'den geçmeyi denediğimizde, evet, gate'den geçebildi şansımıza. Sorunlarımız işte bu yönde. Ee, tekrar rica ediyorum. Lütfen ivedi bir şekilde sorunu çözerseniz çok sevinirim. İyi günler dilerim. Ve videoyu sonlandırmadan önce kuruyan artık belli bir zamandan sonra tamamen siyah veya tamamen bembeyaz haline geliyor. Şu an bu arkadaş bende simsiyah. Uzağa gittiğimde ise e, beyazlaşabilir. Evet. Uzaklaştığımda ise görüyorsunuz bembeyaz bir hal alıyor. Yani gerçekten yardımınıza ihtiyacımız var. Yardım ederseniz çok seviniriz. Ayrıca videoyu üç parça bölümlerde çekmek zorunda kaldım. Çünkü anında hepsi e, bir anda olmuyor. Parça parça videoyu çekerek parça parça ekledim. Bundan kaynaklı kusura bakmayın. Herkese iyi oyunlar diliyorum.